Yeni Asır Gazetesi ile devam ediyorum. Yeni Asır'ın manşetinde kaybeden İzmir, son 30-40 yıldır şehri yöneten belediye başkanlarının hikayesini yazamadığı ve turistler için cazibe merkezi yapamadığı kent gittikçe dünyadan soyutlanıyor. 2023 yılında yapılacak 31 kruvaziyer seferinden 14'ü daha iptal edilmiş vaziyette. Daha geçtiğimiz günlerde geçen ay işte yurt dışına giden Sayın Tunç Soyer, kruvaziyerler işte anlaşma yaptık işte İzmir'imize uğrayacak falan filan diyordu, göbek atıyordu. Ciao Bella'da böyle dans ediyordu. Şimdi 31 kruvaziyer seferinin 14'ü daha iptal edildi. Ya İzmir'e gelecekler de İzmir'e bir cazibe merkezi yapın, vazgeçilmez hale getirin. İzmir'in vizyonu nedir ya? Soruyorum. İzmir'in vizyonu, teması ne? Sağlık mı? Sağlık turizmi mi? Turizm, tarihi öğren yerler mi? Nedir ya? Yani bir Efes'i bile İzmir toprakları içerisinde bir Efes'e bile o kadar turist getiremediniz ya. Meryem Ana ondan sonra Hristiyanların haç farizasını getirebileceği bir konumda orada bile denge sağlayamadınız. Yani İzmir'i böyle bir vizyon kent yapayım derken havaalanından iniyorsunuz Adnan Menderes'ten konağa gelinceye kadar gecekondular, çarpık yapılaşma, yıkılacak binalar, onun arasından geçip geliyorsunuz. Aydın tarafından giriyorsunuz öyle. Uşak tarafından geliyorsunuz böyle. Çanakkale tarafından geliyorsunuz şöyle. Yani baktığımız zaman hakikaten İzmir'in bir çehresini bir düzeltin ya. İlk önce aynaya bakın, kendi çehrenizi düzeltin, sonra da İzmir'i düzeltin.